Lan versene şu kar 98'i. Allah'a şükür. At şunları. Aman aman nereye geldik böyle? Daha demin evdeydik.
Team match, let's go.
Eksin, TR Simpson, Abdo 74, o ne lan? Ne Ali? Hiç belli olmuyor. Neyse. Vay be, ne MS'im var ha. Dünyanın en güzel MS'i bende.
First point for the red team.
Hihihi. Yok artık. Yat oğlum aşağı. <laughs> Oğlum suyu action. O nasıl isim lan? Kor alevler akar damarlarımda. Kavrulmak ne demek? Bir de bana sor. Yıllar karışıyor. Yo. Yat aşağı. Nasıl yemedin onu? Hop. Kanka sakin. Körlük var birazcık. Bir de attığım o kadar mermi nereye gitti? Almadık lan. Kar 98 almadık.
I need a weapon.
Duvarı deldim pezevenk. Can yoktu ki. Kafada sorular yine bir ton. Çevremde yancılar dolan kimse yok mu? Bir mermilik canım var ya. Bir de üzerime rushlıyor. Ne yapıyorsun? Bak. Adam olan üzerime gelmez diyecektim de.
Team is in the lead.
Ben adam değilim zaten. Kanka çekilir misin? Kanka çekilir misin dedik.
Ne oldu lan? Vurdum lan. Ananı ne oldu? Aga be, öldük. Yak İsmail abi, yak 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 yak.
Cover me!
Adamın beyninde belirdim lan.
Killing spree for the red team!
Ya yürü git. Bizdekiler neden çıktı peki?
The red team's streak has just been terminated.
Silah alacaksın inşallah. Niye sıkmadı?
Dead! Reloading!
Tamam.
Cover me!
Helalsin. 31-31. Keşke bu skor olmasa. Kavrulmak ne demek bir de bana sor. Yıllar karışıyor dumanlara. Lan yanlış bir.
Clear! Reloading!
Çevremde yancılar dolanıyor. Can yok, beni koruyun.
Great.
Kanka ölseydin yani, şükür zahmet
You're about to win.
The blue team is about to win!
olmasa. Öldün Allah şükür, zahmet değil. Ba ba ba. Aa, ekran dönmedi lan. Helalsin. Oy. Lan yürü git. Çekildim oğlum, gördünüz siz. Bir santim falan olsaydı diyeceğim neyse. Ya bombayı attığım yere bak.
Kill!
Aha gitti lan biri. Şurada.
Watch out!
Ana ölmüş.
Blue team victory.
Oğlum nasıl lan? Bir canı kalmıştı belki de. Suya.